Kaymakam Mustafa Dündar.
Muhterem hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler, aslında hocalarımızın burada konuşmadığı yerde benim konuşmam hiç yeri yok diyebiliriz. Buradaki bütün insanlar buranın, bu yapılan kermesin ve niçin yapıldığının hepsi benden daha iyi farkında. Bu konuları benden daha iyi bilen, inanan ve bu inancı doğrultusunda burada bulunan insanlar. Bu insanlara bunu anlatmanın anlamı yok. Bize düşen sadece bu insanları tebrik etmek, teşekkür etmek ve onların aşk ve şevklerinin arttırılması için Allah'a dua etmek. Buna ilaveten herhalde bugün toplumda en fazla ihtiyaç duyulan şey doğru ve düzgün insan. İşte Zeytinburnu'nda bulunan yurtlarımız da bu amaca hizmet eden mekanlardan, yerlerden olduğundan dolayı herhalde yapılabilecek en iyi hizmeti yaptıklarını zannediyorum ve inanıyorum. Bu hizmetlere vesile olanlara, katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.